Ayşe, Noel Baba ne zaman gelecek? Noel Baba genelde çocukların uyumasını bekler. Herkes uyuduğunda gece gelir.
Çok heyecanlıyım. Hadi Peppa, gidip bir an önce yatalım.
Ay, tamam, geliyorum. Noel Baba bacadan girecek. O yüzden şöminedeki ateşi söndürmek gerek. Noel Baba için süt ve kurabiye bırakalım.
Ho ho ho. Hmm. Ho ho ho. Ho ho. Ho ho. Ay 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 ay. Ah, ah, sanırım biraz kilo versem iyi olacak. Ha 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 ha. Oo, harika. Bana süt ve kurabiye bırakmışlar. Bayılırım. Ho ho ho.
George, George uyan. Sesler duyuyorum. Galiba Noel Baba geldi. George uyan.
Ne? Noel Baba mı? Tamam. Gel, hadi gidip bakalım.
Ho ho ho.
Ha? Oh George, baksana ne kadar da şişko. <laughs> Bence bu bizim babamız. <laughs> Aa, haklı olabilirsin Peppa. <laughs> Bu aynı babama benziyor. Hadi onu yakalayalım.
Baba!
<laughs>
Seni yakaladık.
Ho ho. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ne yapıyordun bakayım burada?
Aa, İnin üstümden.
Sen çok yaramazsın. Baba senin olduğunu biliyoruz.
Aa, aa, inin üstümden.
Kandıramazsın.
Aa, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Hop, hop. <laughs>
Aa, aa, inin üstümden.
Hey, burada ne oluyor? Hey, ayrılın, ayrılın. Çekilin, inin üstünden. Kime diyorum? Durun, ayrılın.
Aa, aa.
Aa!
Hey, inin üstümden.
Seni, seni, seni. Gıdı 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 gıdı.
Hey, burada ne oluyor çocuklar?
Baba.
Çocuklar, burada neler oluyor böyle?
Aa, aa, aa.
Baba domuz?